Selam Freddy. No. <laughs> Selam Bonnie. Güvenli gördün mü? Yine kostümünü giymiyor. ah, <laughs> biliyorsun inatçı biri. Aynen. Ama onu eninde sonunda bulacağız. Sadece şu taktığı yedek Freddy maskesi de biraz zor. Yani gördüğün üzere o burada değil. O yüzden neden gidip başka yere bakmıyorsun? Güvenlik seni geberteceğim. Hey, güvenliği buldun mu? Evet lan işte güvenlik burada. Hayır o Freddy. Hayır. Yedek Freddy maskesiyle yine o şeyi yapıyor. Hani var ya yüz aramını engelliyor işte. Aa sitir. Eğer o Freddy ise neden şu salak elfelerini yüzüme tutup duruyor ha? Yani onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Senin o badem gözlerini... Sakin ol! Hayır! Bu sıçtığımın yerinde onun kılık değiştirdiğini görebilen tek kişi benim! Balon Boy bana destek çık! Freddy olup olmaması umurumda değil. Ben sadece onun şu tatlı, yalanası, kalın çift apillerini ellemek istiyorum. Canıma tak etti! Onlara güvenlik olduğunu göster! Şey, o bir oyuncak. Bak ne diyeceğim, Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy! Ne haber? Al bakalım şimdi odada iki Freddy var. Süper. Bonnie senin o mavi götünü sikerim ha. Bir dakika ya burada ne oluyor? Güvenliği arıyoruz. Güvenlik <laughs> amına da koyayım. Hmm, daha çok Freddy'e benziyor. Aa sikeceğim ama Freddy sensin. <laughs> Nereye gidiyorsun? Sikerim böyle işi. Ee, benim biraz kafam karıştı. Bonnie dinle. Bir dakika saat kaç? <laughs> hey Mangle saat kaç? Neredeyse 5.59 5.59 mu? Aha alın size güvenlik Güvenlik mi? Güvenlik mi? <laughs> yo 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 ben Freddy Öyle değil mi anlamda sikiyorum? <laughs> Herlig, uh, ja?